Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün fırın kullanmadan, kek hazırlamadan az malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok hafif bir tatlı tarifim olacak. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifime irmikli muhallebimi hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir kabın içerisine bir su bardağı toz şekerini ekliyorum. Ardından bir su bardağı irmiğimi de ekliyorum. iki buçuk yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Malzemelerimi bir miktar karıştırıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm klasik su bardaklarından. Ardından bir litre sütümü üzerine ilave ediyorum. Güzelce bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi irmikli muhallebimi ocağa götürüyorum. İrmikli muhallebilerde hemen koyulaşma olmuyor arkadaşlar. Kaynadıktan sonra altını kısalım ve beş dakikada o şekilde kaynamasını sağlayalım. Evet, irmikli muhallebim hazır arkadaşlar. Koyduğunu hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi irmikli muhallebilerde hemen koyulaşma olmuyor. Kaynadıktan hemen sonra altını kısalım ve beş dakika o şekilde pişirelim arkadaşlar. Bu aşamada bir paket vanilya ekliyorum. Tatlı kaşığı da tereyağı veya margarin ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Bu aşamada bardak kullanıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde altı düz tabanlı bir bardak kullanıyorum. Altının düz tabanlı olması önemli. Fincan da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, içerisinde iyice ıslattım ve suyunu da boşalttım. Şimdi dikkatli bir şekilde bardaklarımın içerisinde boşaltıyorum. Şimdi tatlarımın ılıması için bekliyorum. Ardından hemen buzdolabına kaldıracağım. En az bir saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Tatlarım soğurken hemen kremasını hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, yarım su bardağı toz şeker, malzemelerimi bir miktar karıştırıyorum. Bundan iki buçuk su bardağı da sütümü ekliyorum. Hemen ardından bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Beni uzun zamandır takip eden takipçilerim bilir ki ben bütün tatlı tariflerimde ve pasta tariflerimde bu kremayı kullanıyorum. Aşırı derecede lezzetli bir krema arkadaşlar. Mutlaka sizlere de tavsiye ederim. Kesinlikle yumurta kokusu olmuyor içerisinde. Hiç tereddütte kalmayın ve mutlaka deneyin. Şimdi ocağıma götürüyorum. Karıştırmayı ihmal etmeden kaynayana kadar pişiriyorum. Kremam oldukça soğudu. Şimdi üzerine bir poşet krem şanti ekliyorum arkadaşlar. Ardından mikser yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Kremamın kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Yine ipek gibi bir krema oldu.
Hemen sıkma torbasına boşaltacağım. İrmikli muhallebilerim tamamen soğudu. Şu şekilde yanlarından baskı uygulayarak hava almasını sağlıyorum ve bardağa bırakmasını sağlıyorum. Üzerine bu şekilde vurduktan hemen sonra kolay bir şekilde bardaktan çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu aşamada çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde görüyorsunuz, bardaktan bırakıyor kendini. Hemen Hindistan cevizimin üzerine alıyorum. Şimdi bu şekilde Hindistan cevizine buluyorum arkadaşlar. Yanlarını bu şekilde sade olarak bırakıyorum ve tamamını Hindistan cevizine buladım. Şimdi bir santim olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Hemen bir servis tabağına alıyorum. Ve aynı işlemi yaparak tatlarımı hazırlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı içerisine bu şekilde sıkıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında üzerini tamamen Hindistan cevizini kaplayacak şekilde kapatıyorum. Ardından tatlımın üzerine bu şekilde bırakıyorum. Hemen yeniden göstermek istiyorum. Bir miktar kremamdan içerisine sıkıyorum. Ardından Hindistan ceviziyle kaplamış olduğum kapak kısmında üzerine bırakıyorum bu şekilde. Şöyle yuvarlak bir e, kaba aktardım. Tekrardan diğeri büyük geldi. Şimdi kalan e, kremamı bu şekilde üzerine geçiyorum arkadaşlar. Tatlım artık servis için hazır. Sizce de harika görünmüyor mu? Deneyip yapacak olan herkese afiyet bal şeker olsun. Hemen doku testini de sizlerle yaparak artık veda ediyorum. Bu şekilde lokum gibi de bir kıvam oldu arkadaşlar. Çok gösterişli bir tatlı tarifimi daha sizlerle paylaşmış oldum. Yeni gelecek videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayınız. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.